Merhabalar, merhabalar. Asal sayılarla devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son dersimiz bir asal sayı mı ve asal sayı nedir onu öğrenelimdi. Şimdi bugünkü dersimizde de birinci olarak asal sayıları tekrar edeceğiz. Sonra asal çarpanlar ne demek onu öğreneceğiz. Bir de asal çarpanı ağacını öğreneceğiz. Çok kolay konular. Yeter ki beni güzelce dinleyin ve örnekleri yazarak çalışın. Şimdi hemen burayı silelim. Konumuzu öğrendik. Başlayalım. Nereden başlayalım? Önce asal sayılardan başlayalım. Ne demiştik? Sadece ve sadece iki tane pozitif çarpanı olan doğal sayılara asal sayı diyorduk. En küçük asal sayı ikidir. Sonra üç, beş böyle yazalım. En azından elliye kadar olan asal sayıları bilmemiz gerekiyor. Daha sonra bunu artıracağız. yüz, yüz elliye kadar diye. Mümkün olduğunca hepsini öğrenmeye çalışacağız. Sonra yedi, sonra on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, aşağı inelim, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi. Evet, kırk yediye kadar olanları şimdilik yazalım. Dikkat ederseniz iki, üç, beş ve yedi asal rakamlar, yani bir basamaklı. Asal rakamlar dediğimiz zaman iki, üç, beş, yediyi anlayacağız. En küçük asal sayı nedir? En küçük asal sayı da ikidir. Aynı zamanda iki hem en küçüktür hem de çift olan asal sayıdır. ikiden başka çift olan bir asal sayı yoktur. Bakın dikkat ederseniz üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz diye gidiyor. otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi. Hepsi de nedir? Tek sayıdır. Sadece nedir? iki çifttir. Nerede? Asal sayılar arasında. Peki asal sayılar nereye kadar gider? Asal sayılar sonsuza kadar gider. Ve asal sayılar dikkat ederseniz rastgele ilerler, belli bir örüntü oluşturmaz. Asal sayıların sonsuza kadar gittiğini, en küçük asal sayının iki olduğunu, asal sayılar içinde sadece ikinin çift olduğunu da öğrenmiş olduk. Yani asal sayılar içinde iki özel bir duruma sahip. Şimdi asal sayıları da bu şekilde gördük ama öğrenmemiz lazım. Kullandıkça, kullandıkça, örnek çözdükçe bunların hepsi kafamıza yatacak ve hiçbir zaman unutmayacağız. Ama sadece bakarsak film seyreder gibi hiçbir zaman öğrenemeyiz. Şimdi asal sayıları da öğrendik diyelim. Daha doğrusu gördük ama çalışırsak öğreneceğiz. Şimdi asal çarpanlar nedir? Burası önemli bizim için.
Bakın, herhangi bir doğal sayıyı birbirinden farklı ya da aynı sayıları çarparak elde edersek ve bu sayıların hepsi de asal sayıysa buna asal çarpanları diyoruz. Şimdi bu sözle anlatılan şeyi tabii anlamanız zor. Mesela on iki. on iki bir doğal sayıdır. Şimdi on ikiyi hangi sayıları çarparak elde ederim? Hemen parçalıyorum. Aklıma ilk gelen ne mesela? altı kere iki. altı kere iki diye ayırdım. Şimdi iki asal mı? Evet. Peki altı asal mı? Hayır. O zaman ben altıyı bir daha çarpanlarına ayırıyorum. Yani kaç kare kaç altı eder? Hemen yazıyorum. üç çarpı iki eder altı. Bir de şu ikim vardı. Onu da yanına yazıyorum. Bakın ne oldu? üç çarpı iki çarpı iki. Bunları çarpınca ne oldu? on iki. üç asal mı? Evet asal. iki asal mı? Evet, ikiler de asal. Bakın asal sayıdan başka bir sayı olmadı şu anda. Hepsi de asal. O halde on ikiyi ne yapmış oldum? Bakın asal çarpanlarına ayırmış oldum. Yani on iki, küçükleri de sol tarafa yazalım. Yani önce küçükleri yazalım. iki, iki ve üç bakın. Çarpınca ne olur? on iki olur. Bu sayıların üçü de asal olduğuna göre on ikinin asal çarpanları iki ve üçtür. Çünkü ikiyi ve üçü kullanarak on ikiyi elde ettim. Peki ikiden kaç tane kullandım? iki tane kullandım. O halde bunu ikinin ikinci üssü yani karesi olarak yazabilirim. üçten ne kadar kullandım? Bir tane. üç üssü istersem bir yazarım. İstersem de yazmam. Sadece üç yazarım. Bu da gizli üs demektir. Ne yapmış oldum? on ikiyi ikinin karesi çarpı üç şeklinde asal çarpanlarına ayırmış oldum. Yani on ikiyi sadece asal sayıları kullanarak elde ettim. Asal çarpanlarını ayırmak işte temelde budur. Şimdi başka bir sayıyla yapalım örneğimizi. Burayı silelim. Şöyle güzelce normal beyaz tahtayı silgiyle siler gibi, dersteymiş gibi sanki. Evet. Şimdi başka bir örneğimize geçelim. Mesela bu örneğimizde de kırkı ele alalım. Bakın. Şimdi kırk. Hangi iki doğal sayıyı çarparsam kırk olur? Önce bunu düşünüyorum. İlk aklıma gelen dört çarpı on. Çok güzel. dört asal mı? Hayır. on asal mı? Hayır. O zaman dördü ve onu da kendi içinde parçalıyorum. dördün yerine şöyle ok işareti koyayım. iki çarpı iki yazıyorum. Çünkü iki çarpı ikiden dört oluşur. on yerine de iki çarpı beş yazıyorum. Dolayısıyla ne oldu bakın arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş. Bunları çarparsam iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere beş kırk. kırk oldu.
Peki iki asal mı? Evet, ikiler asal. beş asal mı? Evet, beş de asal. Bakın ne yaptım? kırkı sadece asal sayıları kullanarak ve bunları birbiriyle çarparak elde ettim. Dolayısıyla kırkı ne yapmış oldum? Asal çarpanlarına ayırmış oldum. Yani kırk eşittir. Kaç tane iki kullandım? bir, iki, üç. ikinin üçüncü kuvveti. Kaç tane beş kullandım? Bir tane çarpı beş. Bunun gizli üssü de birdir. Çünkü bir tane. Dolayısıyla bakın ne yaptım? kırkı, kırkı asal çarpanlarına ayırmış oldum. kırkın asal çarpanları neymiş? ikinin üçüncü kuvveti çarpı beş veya beşin birinci kuvveti de diyebiliriz. Tamamen mantığımız bu arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Şöyle örneğimiz ne olsun? Mesela bu sefer altmış olsun. Öncelikle şunu düşünüyoruz. Acaba ben kaçla kaçı çarparsam, tabi bu sayılarda doğal sayı olacak. Buçuklu kesirli sayılar olmayacak. Kaçla kaçı çarparsam altmış oluşur. İlk aklımıza geleni yazıyoruz. Mesela ben altı kere on yazmak istiyorum. Siz isterseniz üç kere yirmi yazabilirsiniz. Şimdi altı kere on yazdıktan sonra altı ve on ikisi de asal değil. O zaman altıyı ve onu ikisini de ayrı ayrı bir daha parçalayacağım. altı nedir? iki çarpı üçtür. altı kere bir yazarsam bu işime yaramaz. Çünkü altı da asal değil, bir de asal değil. Amacım sürekli asal sayılara ulaşmak. Sonra ona bakıyorum. on, iki çarpı beştir onda. Dolayısıyla ben iki çarpı üç çarpı iki çarpı beş dersem altmışa ulaşıyorum. Bunların hepsi de asal sayı mı değil mi bakıyorum. Bakın iki asal, üç asal, beş de asal. Dolayısıyla sadece asal sayılar var burada çarpılan. Bu durumda altmış eşittir. Kaç tane iki kullandım? bir, iki. Yani ikinin ikinci üssü. iki defa kullandım. Kaç tane üç kullandım? Bir tane. Kaç tane beş kullandım? Bir tane. Bunların üzerine bir yazsam da olur, yazmasam da olur. Çünkü bir gizli üstür. E dolayısıyla ne yaptım bakın? altmışı ikinin karesi çarpı üç çarpı beş şeklinde asal çarpanlarına ayırmış oldum. Olayımız bu arkadaşlar. Sadece ve sadece asal sayıları birbiriyle çarparak bir sayıyı elde edebiliyorsak ve ediyoruz da zaten, çarparak bunları elde ediyorsak biz bu sayıyı ne yapmış olduk? Asal çarpanlarına ayırmış olduk.
Evet, son olarak da ne yapalım? Asal çarpan ağacını yapalım bakın. Diyelim ki kırk. Asal çarpan ağacında da tıpkı ağaç şekli gibi dallanıp budaklandıracağız. Bak kırk diyeceğiz. Sonra aşağı doğru iki parça ayıracağız. kırk kaç kere kaçtır mesela? sekiz kere beş. Bakın. sekiz ile beşi çarparsam kırk olur. Sonra beş asal mı? Evet. sekiz asal mı? Hayır. O zaman sekizi bir daha parçalayacağım. dört çarpı iki diye parçaladım. beş asal olduğu için beş olarak kalmaya devam edecek. Yukarıdan aşağı doğru indireceğim. beş asal, iki asal, dört asal mı? Hayır. dördü bir daha parçalayacağım. iki çarpı iki. iki zaten asal olduğu için yine iki olarak devam edecek. beş asal olduğu için yine beş olarak devam edecek. Şöyle ok işaretleri koymuş olalım. Bakın ne oldu? En altta kalan sayıların hepsi de asal sayı olduysa amacıma ulaşmışım demektir. Burada da hepsi de asal sayı oldu mu? Evet. iki, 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 beş hepsi de asal. Bak ne yaptım? Aynı mantık. üç defa iki kullandım. iki üzeri üç. Bir tane beş kullandım. Çarpı beş. Bu işlemin sonucu da yaptığınız zaman ne olur? kırk olur. Bu şekilde yaptığım zaman da buna da asal çarpan ağacı diyorum. İsterseniz bir tane daha yapalım. Tabii ki isterseniz. Çünkü konuyu anlamak için bol örnek çözmemiz gerekiyor. Ne yazalım? Bu sefer de kırk sekiz yazalım. kırk sekiz. Bakın asal çarpan ağacına göre yapıyorum. Önce iki parça ayırıyorum. Kaç kere kaç kırk sekiz? altı kere sekiz diyelim. Sonra altıyı bir daha ayırıyorum asal olmadığı için. iki çarpı üç diyorum. sekiz de asal olmadığı için sekizi de yine parçalıyorum. dört çarpı iki diyorum. Bakın burada iki asal, üç asal, diğer iki de asal ama bu dört asal değil. Asal olanları olduğu gibi bir daha aşağı indiriyorum. iki, üç, iki. Ama bu dördü tekrar parçalıyorum. Çünkü dört asal değil. iki çarpı iki diye parçalıyorum. Bakın ne oldu? En altta kalan sayıların hepsi de artık asal oldu. Bak iki asal. İkileri yeşille gösterelim. Sonra üçün kendisi de asal. Dolayısıyla bakın ne oldu? En alttaki sayıların hepsi asal oldu. O halde kırk sekiz için bir, iki, üç, dört. dört tane iki kullandım. iki üzeri dört. Bir tane de üç kullandım. Çarpı üç. Bu işlemin sonucu kırk sekize eşittir. Dolayısıyla kırk sekizin asal çarpanları iki üssü dört çarpı üçtür. kırk sekizin hangi asal sayıları kullanarak elde ettim? Sadece ikiyi ve üçü kullandım.
ikiyi dört kez kullandım. üçü bir kez kullandım. kırk sekizin asal çarpanlarına ayrılmış şekli iki üssü dört çarpı üç. kırk sekizin asal çarpanları nedir dersek o da iki ve üçtür. Çünkü iki ve üç dışında başka bir asal sayı kullanmadım. Evet arkadaşlar, son olarak da size bir ödev vereyim. Umarım bu ödevi yaparsınız ve gönderirsiniz. Merakla, heyecanla bekleyeceğim. Ödevimiz şu. Bu aşağıdaki sayıların hepsini asal çarpanlarına ayıralım. Bu asal çarpanlarını ayırırken isterseniz çarpan ağacı kullanın, isterseniz de yan yana yazarak hangi sayılardan elde edildiğini bulun. Evet, birinci örneğimiz doksan olsun, ikinci örneğimiz yüz yirmi olsun, üçüncüsü iki yüz olsun, dördüncüsü otuz altı olsun, beşincisi iki yüz seksen olsun, altıncısı da üç yüz altmış olsun. Evet, bu sayıların hepsini ne yapalım? Asal çarpanlarına ayıralım. Bu da sizin ödeviniz olsun. Mutlaka yazarak çalışın. Sakın ihmal etmeyin. Kalem, kağıt matematiğin ana unsurlarından biridir. Umarım faydalı olmuştur. Çalışırsanız, yazarsanız daha da faydalı olacağına inanıyorum. Yeni derslerde inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.